El kemiklerini inceliyoruz. Ossa manus 3 bölümde incelenmektedir. Ossa carpi, ossa metacarpi ve ossa digitorum manus olmak üzere. Ossa carpi'yi inceleyecek olursak lateralden mediale doğru ve proksimal distal olmak üzere toplamda 8, proksimalde 4, distalde 4 adet kemik içerir. Lateralden mediale doğru sıralayacak olursak os scaphoideum, os lunatum, os triquetrum, os pisiforme'yi proksimal hatta görebiliyoruz. Distal hatta ise os trapezium, os trapezoideum, os capitatum ve os hamatum'u görebiliyoruz. Burada önemli bir çıkıntı olarak özel isimlendirilen Hamulus ossis hamati'yi görmekteyiz. Ossa metacarpi'yi inceleyecek olursak lateralden mediale doğru Roma rakamlarıyla isimlendirilmektedirler. Her kemikte caput ossis metacarpi, corpus ossis metacarpi ve basis ossis metacarpi bulunmaktadır. Ossa digitorum manus, phalanx proximalis, phalanx media baş parmakta bulunmamakta, phalanx distalis toplamda 14 adet. Her kemikte caput phalangis, corpus phalangis ve basis.